Herkese merhaba, bugün sizlerle beraber Garena Free Fire oynayacağız. Şöyle aldık ilk kostümümüzü. Şöyle sesi bir kapatacağım çünkü oyundaki ses YouTube'da kötü görünüyor, o yüzden bundan ötürü. Şöyle bir oyun yapmak için bir kıyafet seçeceğim. Şöyle bir paranormal bir kıyafet. Normal kıyafet seçemiyorum çünkü ben. Çok gereksiz şey seçmem gerek. Bu arada bayağı eski. O bu güzelmiş. Üstten şu. Buradan bu. Buradan şu ağlamayı seçersek. Ay kostüme gel baba iş. Baba iş. Kostümün ahlaklısını yaptık. Bu arada uzun zamandır video atmıyordum. Bundan dolayı özür dilerim. Lan kostüm zevkim değişmiş, güzel olmuş. Kostüm zevkim görmeyeli değişmiş. <clears throat> Ne güzel kostüm yaptım lan bu arada. Üstü değişeceğim de. Uf. Üst denilen şey bu. Buradan da şunu giyelim. Ay. Bunu sonra açarız. Buradan zaten bu. Kostüme gel baba. Uf, çok güzel ya. Çok ya. Aşık oldum kendime. Şunu da alayım. <clears throat> Şöyle. Adamlar ne kasmış ya.
<clears throat> Neyse birazcık kasalım. Ha, burada ne diyor? Ne oldu? EÇ kasmam gerektiğini anladım herhalde. <clears throat> Şimdi arkadaşlar EÇ yani ekip çarpışması kasacağım. Ama şuradaki ödülü bir alalım. Ne ödülü veriyor bize? Aa, benim istediğim UMP. Bakayım. UMP almışız. Benim haberim yok. Hı. Hasar menzil. Menzil hasar. İkisi de aynı. Hangisi daha güzel görünüyor? Bu. Şu ve şu aynı. Ben şunu istiyordum uzun zamandır. Bunu kuşanacağım birazcık. Şöyle bir EÇ. EÇ babacım EÇ. Şu anda EÇ'ye başladık. Oyun başlayınca ben başlatacağım. <clears throat> Arkadaşlar oyun başladı. Şöyle bir M500'ümü bir tane de mantarımı seçip başladım. Bu arada aşırı harika görünüyor lan arkadan giderken. Neyse. İşimiz o değil. <clears throat> Oynayın be botlar ya. Şuradan bir pompake alayım. Alamadım pompakemi. Yok, tabii ki de aldım. Burada adam var. Burada nerede? Oy, çok güzel kafasını koparttım. Kafası kayıp. Abi bunlar botla. Onu şunu hemen tarayarak yok edeyim. Ben buna yumruk dalmazsam ne olur? Geber la. Sen ne yapıyorsun dostum? Arkadaşlar bu videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Bütün videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız bildirimleri açabilirsiniz. Söyleyeyim şimdiden. UMP'mi aldım. Çektim baba, nasıl görünüyor? Uf, şekil duruyor. Şekil. Ay. Ne güzel duruyor lan. Arkada nasıl duruyor? Harika. Bu arada MVP aldık. Çok havalı duruyoruz şu an. Ben gaza geldim bir tık.
Menzilim artmamış gibi görünüyor sanki. Ay. Nice ya. Neredesin? Yat. Başka birilerini de almak zorundayım. Seni yok ediyorum. Hayattan çıkarttım seni. Lobide görüşürüz. Ama ben biraz geç geleceğim. Çok harika. Şöyle bir tane de ifade yapayım. Bu arada ace yaptık 4'te 4. Zor. Gece 1 olduğu için. Botlar geliyor. Bot bot. Ne alsam? Bence yeter. Şöyle şunlardan alayım. Şöyle. Nice. Bu arada MVP kaç kilim var? 7. Karşı takım bot. Bu takım da bot. Ben hariç. Ay. Şuna bir kafa atmak yok mu böyle zıplayarak? Yokmuş. Ben şuna bir şöyle bir tane şöyle seni şöyle yok ettim. Sen şöyle çık lobiye. Lobiye git. Sen de yanına. Onlar tek kalmasın. Sen de git. Zaman gelir geçer bizi. Bir veda harcadın biz. Bu arada 11 kill yaptım. Daha ikinci şeyden. Üçüncü round. Ben oyunun son dördüncü aşaması sandım. Bu arada 4 tane mantar alma gelmiş oyuna. Eskiden istediğimiz kadar buz alabiliyorduk. Ya da 3 tane buz alıp şöyle yapıyorduk. Şöyle atıyorduk şunları, sonra buradan şöyle alıyorduk. Bakayım geri gelmiş mi o? Yok. Hadi daha yine alamıyoruz. Bir tane buz bıraktık oraya. <clears throat> Şuradan bütün killleri ben almak istiyorum. Şöyle hocam seni yok etsem. Bu arada diğeri gitti. Çalındı bu kill. Seni alabilir miyim? Yok, seni yok edeyim. 3 killimiz var. Yani 14 mü? Şöyle MVP logosunu göstereceğim. Çok güzel bir şey o. Bakın şu. Mobizen'in koyduğum yerde. İşte o benim için çok önemli. Bir boka yaramıyor ama öyle benim için önemli. 3'te 3 bayağı serim var.
Son o kişiyi alsaydım ne olacaktı? 14 kilo olacaktım. Başka da bir şey olmayacaktı. Şuradan katanayı elime alayım. Duvar değişmek gibi bir niyetim var. Tabii ki de olacak. Çünkü ben bu duvarla tanınmaya başladım zaten. <clears throat> O yüzden bu duvarı seçeceğim. Bu arada kostüm harbi şekil oldu. Şöyle. Bir yalnız kurt girsem mi? Yalnız kurt şuradan da. Haritalar. Sileyim şu arafı. Koyayım arafa. <clears throat> Neyse bir şey yok. Bir de 1000 abone olsak da çekilişlere başlasak. Değil mi? Yani değil mi? Değil mi? Ha, ha, değil mi? Hı? Şöyle yapabilirim. Abo. UMP alamadım lan. Abo. Neyse sıkıntı yok. Bir şey vardır bu işte. Bir bildiği vardır. Abi bu sıkıntılı hava ağamız. No haste, no haste. Şöyle gitsek bir mantık bulabilir miyiz? Bu sefer ben koydum sana. Abi. Şöyle bir kafamızı attık. Like'ımızı da aldık. O bu arada like attı. Siz de like'ınızı atarsanız mutlu olurum ben. Şöyle bir şuraya hemen pompa ki atarsak. Adamı kör edersek. Şuradan kafamızı alırsak çok nice olur. Çok mutlu oldum. Like attı adam. Siz de atarsanız adamsınız. Babasınız. Abone olursanız daha da mutlu olurum.
No next, no next. Hayır. Çok yanlış kullandım buzu. Yat, yat aşağı, yat aşağı, yat aşağı. Hadi gülüm yandan, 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 biz korkmayız ondan bundan. Şundan ondan. Hayır. Kendimi kör ettim. Çok güzel. Yat aşağı. Yat ağlama. Piu. Şimdi son tur bunu kazanacağımdan eminim. Şöyle bir şekil değişiyorum. Şekil değişim ki kıskansın. Şöyle bakın şeklim arkadaşlar. Hadi gülüm yandan yandan yandan, biz korkmayız ondan. No next, no next. Şöyle ben dedim kazanacağımı biliyorum. Bam, oyunu kazandık. Böyle 5 kill ile bitirdik oyunumuzu. Böyle Free Fire'ı ben çok seviyorum. Siz de severseniz yorumlara yazabilirsiniz. Abi Free Fire videoları atar mısın? Devamı gelsin. Like atıp abone olursanız. Devamı tabi gelir. Bir bot hesabıma girmek isteyeceğim. Ama öncesinden bir abi bu videoyu nasıl editleyeceğim? Çok üşeniyorum. Kendim editliyorum bir de. Kimseye editletmiyorum. Kendim editliyorum. Çok da üşeniyorum bir yandan. Abi çok değişik ya şu forma. Nereye çevirsin o tarafa gidiyor. No next, no taste. Abi senin o kafayı almak yok mu yerinden? Benim kafamı alamaz. Dedik, aldı. Çok erken konuştum. Ben de ona like attım. Sonuçta siz de atarsınız inşallah. Ben sonuçta size güveniyorum. Çok fazla mı konuştum ben lan? Bir yandan onu fark ettim gibi. Ay gitmiyor kafa. Bam. Piu.
Kit sarıyor bu arada. <laughs> Yanlış kullandı özel gücünü. Çok cürtlük kullandım. Çok enayi. La. Çok nice'cık kullandım. Şöyle yapayım, sinir olsun. Şu an böyle yenilmek istemiyorum. Çünkü öylesine UMP almak istiyorum ama almayacağım çünkü beni bunda yenebilen olamaz. Bu silahta aşırı güçlüyüm yani AVM'de. Bir de zor şeyi. Aşırı güçlüler oynayabiliyor. Abo bu da güçlüymüş demek ki. Bak hemen atlayacak sazan gibi. Diyecektim ki vuracağım ona ama yemiyor. Sıkıntı var mı? Yok. Bir tur yenildik diye şey mi olacak hemen? Abo. Hataların üstüne hatalar. Ama olsun. Partizano. Partizano. Abi lan nasıl oluyor la? Bu kardeşimiz hile. Bu hile, ben bu oyundan çıkarım. Arkadaşlar benim diğer bot hesaba gireceğim şimdi. Eğer 1000 abone olursam çekilişte birinize vereceğim. Ciddiyim bu arada, aşırı o kadar ciddiyim ki. Hemen giriyoruz. Çekilişte vereceğim ama 1000 abone olmadan vermem. Bu muydu onun hesap? Yok lan bu o değil.
Şu an o hesaba gireceğim arkadaşlar. Bunu çekilişte birine vereceğim. Tabi 1000 abone olunca. Şöyle 5 elmasım var. Hesap bu kadar. Yani bayağı önce kahraman bir kere olmuştum. Bir kere kasılmamış çok. Siz ama alıp kasabilirsiniz. Zaten şey Ramazan ayından kalma. Ne bekliyorsunuz ki? Ama ona rağmen 2, 4, 6 tane şey var. İfade. Daha ne bekliyorsunuz? Şöyle 6 tane şey, 7 tane isimlerini bilmediğim aman 62 tane şey. Bu aha. Dediğim gibi çekilişte birinize vereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar bu videomda bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.